Kayıt.
Merhabalar. Bugün biraz daha farklı bir konuyla İsmail Hocam'la birlikte karşınızdayız. Geçen hafta bir Eskişehir UDEMKO seyahati geçirdik ve kuruma geldiğimizde de pek çok arkadaşımız nasıl yaptınız, nasıl geçti, neler vardı, neler yoktu diye bize sordular. Velilerden de bu tip geri bildirimler oldu. Biz Algı Özel Eğitim olarak UDEMKO'nun her sene sponsorluğunu yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Ve bilim dolu, içerik dolu böyle bir kongrede de olmaktan da çok gurur duyuyoruz. Değil mi İsmail Hocam?
Kesinlikle. Çok da keyifli geçiyor.
Evet.
E, bir de UDEMKO'nun açılımını da e, söyleyelim bence öncesinde.
Evet.
Disiplinler Arası Erken Çocukluk Müdahale Kongresi olarak geçiyor ve bu sekizincisi e, oluyor. Benim katıldığım, e, yanlış hatırlamıyorsam üçüncü UDEMKO'ydu bu ama siz daha uzun zamandır e, birlikte eşlik ediyorsunuz.
Hı hı.
Ben her seferinde şunu gördüm. Mutlaka bir basamak üste çıkılıyor her sene olduğu gibi ama benim için e, bu e, seneki UDEMKO'nun en iyi yanı aileyi işin içine katmış olmalarıydı.
Evet. Evet, tüm oturumlarda aile vardı. Yani aileyle çalışmak, aile üzerindeki etkisi, aileyle e, birliktelik. E, bu da demek oluyor ki özel eğitimi aileden ayırmak e, mümkün e, değil.
Her oturumda da ailenin konuşuyor olması, e, özel eğitimde bunun e, bu kadar vurgulanabiliyor olması ve geleceğin öğretmenleri oradaydı.
Evet.
E, onlara bu ailenin en büyük parçası olduğunun her panelde, her sözlü oturumda sunuluyor olması gelecek açısından beni çok ümitlendiriyor. Çünkü artık ailenin öneminin farkında olan binlerce eğitmen e, o panel ve sözlü oturumlara katıldı.
Evet.
Çok çok kıymetli bir durum.
Kesinlikle. E, diliyorum ve umuyorum e, buradaki bu kongredeki edinilen bilgiler sahaya yansır.
E, bunu neden söylüyorum? E, genelde e, benim gördüğüm, yani daha doğrusu gördüğüm derken bana velilerden gelen geri bildirimlerde e, çok eğit-, aileler eğitimin içinde değiller. Bir kere kapalı kapılar ardında seanslar yapılıyor. E, bu biraz UDEMKO'nun dışına çıkıyor ama ben bunu söylemek istiyorum. E, yani veli çocuğunun yapmış olduğu seansı izleyemiyor.
Hı hı.
Genelde de alt kattan çocuklar teslim alınıyor ve e, seans yapılıyor. Sonra tekrar aşağı indiriliyor ve çocuğun o günkü seansı veliye aktarılıyor. iki dakika, üç dakika, beş dakika. Bir kere kırk dakikalık bir seansın iki dakika, üç dakikaya aktarılması bana göre aileyle çalışmak olmuyor. Ee, bir e, şeye katılmıştım. Bundan birkaç sene önce gene herhalde UDEMKO'ydu. Ee, bir tane yurt dışından gelen bir beyefendi vardı. Şunu söyledi. Biz dedi özel eğitim kurumlarımızda dedi bütün aile bekleme salonlarını kaldırdık.
Hı hı.
Kapıların önündeki sandalyeleri de kaldırdık. Velilere mecbur tuttuk dedi.
Harika.
Ya geleceksin seansı kapının önünde izleyeceksin veya aile oturumuna alacağız seni diye dedi. Ve çocuklarda inanılmaz farklılıklar görmeye başladık dedi. Bir kongrenin tamamen aileye ayrılmış olması, her oturumun içinde bir aile kelimesinin geçmesi e, çok gurur vericiydi ve ben İbrahim Diken Hoca ile Ümit Işık Hoca'yı bir kere daha ve tüm kongre ekibini e, tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz. Gerçekten e, çok büyük bir emekti e, baştan aşağı. Kesinlikle ailenin vurgulanıyor olması da çok önemli. E, bu umarım havada kalmaz dediğiniz gibi. Yani hani birçok konuda biraz öyle oluyor her şey. Aslında sadece özel eğitimde değil, şunu yapacağız, bunu yapacağız falan deyip maalesef çoğu konu havada kalıyor. Umarım onlardan biri olmaz. Ama ben şunu da fark ettim.
Evet.
E, katılan herkes çok iyi dinleyicilerdi ve böyle e, öylesine katılan bir ekip hiçbir zaman olmuyor UDEMKO'ya. Ve e, biliyorsunuz özel eğitim çok sevilmeden yapılabilecek bir alan değil.
Kesinlikle.
Sevmeniz, ona ilgi duymanız e, gerekiyor. Ve bu UDEMKO'da sonuçta zorunlu bir kongre değil. E, İnsanlar isteyerek birçok şehirden e, Eskişehir'e akın ettiler.
Evet.
Çok kalabalıktı Eskişehir'i gördük biz de.
Çok kalabalıktı. Hı hı.
Hani bu da hani sonuçta zorunlu tutulmayan bir şeye bu kadar ilgi gösterilip orada olunuyor olması, e, ilgili eğitmenlerin ben bunu uygulayacağını düşünüyorum ki öyle düşünelim bence.
Hı hı. İnşallah. E, yıllar önce e, bir gün ben e, bir Facebook'ta e, bir şey yayınladım. E, mesaj yayınladım. Durum yayınladım. Dedim ki e, lütfen sayın hocalarım, e, özel eğitimcilere, eğitimcilere e, çok iyi eğitimler veriyorsunuz. Çocuklar tamam öğrenciyle çalışmayı biliyorlar ama aileyle çalışmayı bilmiyorlar. Aileyle nasıl konuşmaları gerektiğini bilmiyorlar. Bazı konuları çok kişiselleştiriyorlar. Aileyle tartışmaya bile girebiliyorlar. Yani hani burada lütfen eğitimlerinizin içeriğinde aile oturumları olsun, aile panelleri olsun dedim. Ve e, bu genel bir mesajdı. E, İbrahim Diken Hocam hemen döndü bana.
Ay, harika.
E, vallahi yani bu hani şey ve beni dedi ki Parin Hanım gelin bunu öğrencilere siz anlatın dedi. E, kongrede işte böyle bir oturum yaptı. Neden öğretmen ve aile işbirliği kurulmalı? E, bunu hepimiz anlattık. Güzeldi. Yani İbrahim Hoca gerçekten aileye önem veriyor. Ama bunları söylemişken de tabii hep olumlu geri bildirimlerimizi yapıyoruz ama benim kongrede de söylediğim, e, hep söylediğim bir şey vardı. Biz bu sene İbrahim Hoca değişik bir e, farklılık yapmıştı ve e, şey koymuştu. Bir tane S T K paneli koymuştu. E, beş S T K hatta altı S T K konfederasyonla birlikte bir saat içerisinde hem S T K'larımızı tanıttık hem de e, neler yapıyoruz erken çocuklukta, ailelerimize neler yapıyoruz onları anlattık. E, bu güzeldi. Yani bunun kongrede olması çok güzeldi. Belki iki oturum yapılabilirdi. Çünkü gerçekten onar dakika hiçbir şekilde e, yetmedi. E, bunu söyleyebiliriz. Bunun yanında da şunu söylemek istiyorum. Her panelde anne vardı, aile vardı. Anne diyorum çünkü anneler daha katılımcı. Ama aile yoktu. Yani bir aile sunumu yoktu.
Hı hı.
Bir aile oturumu yoktu. E, ben daha önce her UDEMKO'da bununla ilgili mesaj atardım. Nerede aile oturumları diye. E, evet, bu UDEMKO'da bir farklılık vardı. Ama bu olumlu bir şey.
Bu bir adım.
Adım, evet, kesinlikle. Ama e, bir sonraki adımda artık bizzat aileyi ben kendi adıma e, görmek istiyorum. E, bir oturumda e, Sezgin Vuran hocamın e, oturumuydu. Onun moderatörü oldu. Ve kendi konuşması sırasında da ben konuşma yapmayacağım dedi ve bir annesini, e, ailesini e, şeye çıkarttı.
Hı hı.
Siz var mıydınız o oturumda hocam?
Vardı. Hı hı.
Çok duygulandım. Yani gerçekten hani ben de bir küçük konuşma yaptım en sonunda. Bilmiyorum, eğer dinlediyseniz benim o ses tonumdan ne kadar duygulandığımı.
Evet, evet. Ben de bir şey ekleyeceğim sonrasında.
Evet, anlamışsınızdır. Çok duygulandım. Çünkü ben annelerin sahnede olmasını ve yaşadıklarını anlatmasını istiyorum. Ee, psikologların, eğitimcilerin aileyi anlatması, e, akademisyenlerin aileyi anlatması, ne olması gerektiğini anlatması çok kıymetli, çok değerli. Meli malılar çok önemli, olmalı da, malı.
Hı hı.
Ama e, bunu bizzat yaşayan kişi de orada olmalı. Bizzat yaşayan kişi de neden o malı melilerde olmuyorsa onları anlatmalı. Neden olamıyor? Neden çocuklar kurumdaki davranış problemleri düzeliyor da evdeyken düzelmiyor? Neden kurumda başka bir çocuk oluyor da evde başka bir çocuk oluyor? Aile neden zorlanıyor? İşte eğitimciler bazen aileye kızabiliyorlar. İşte yapmadın, etmedin, bunu yapmadınız, burada böyle bir sorun var diyebiliyorlar. Haklılar da.
Hı hı.
Ee, ama aile bunu neden yapamıyor? Ailenin bunu yapamamasının arkasındaki o psikolojik dinamikler ne? Ya bunların e, hem kongrelerde ele alınması gerekiyor, hem de bunların bence çalışılması gerekiyor.
Kesinlikle. E, ayrıca şunu da ekleyeceğim ben. Evet, anne, aileler yoktu ama ailelerin olması için bir adımdı bu bence. Bir sonrakinde mutlaka İbrahim Hoca'nın, Ümit Hoca'nın ailelere ekleyeceğine.
Evet. Ümit Hoca söz verdi, bakalım.
Evet, sözünü de aldık.
<laughs>
Ben onların sözünü tutacağına da inanıyorum. Bence aile paneli olacaktır mutlaka. Ee, ve bu böyle bir oturumun oluyor olması bile oraya bence farklı bir lezzet kattı yani.
Evet.
Ben o, e, şeyi, paneli çok keyifle dinledim.
Evet.
Çünkü, e, eğitimin içeriğinden ziyade neler yapılıyor olduğunu bilmek de benim biraz içimi rahatlattı. Mesela birçok S T K konuştu orada.
Hı hı.
E, onların hepsi neler yaptığını, projelerini anlattı ki siz de öyle.
Hı hı.
E, peki siz aile yönünden baktınız, bir de S T K yönünden, e, bakın isterim açıkçası. Hani bir S T K olarak orada S T K'ların yer alıyor olması sizce nasıl bir katkı sağladı?
Hı hı. Hı hı. Ya bence çok önemliydi. Ee, hem bizim bir S T K olarak oradaki o donanımı almamız, hem de orada olanların da S T K gözünden o bilgileri almaları bence çok değerli.
Hı hı.
Ee, üzüntülerimden bir tanesi dediğim gibi sürenin çok kısıtlı olması. İkincisi de gösterilen ilginin azlığı. Yani evet gene büyük bir salondu. Gene fena değildi aslında katılım. Ama mesela ben en sona kalmıştım biliyorsunuz. Ee, benim en sondaki oturum bir sonraki oturumun e, teşviğiyle doldu aslında salon. Full olmuştu salon. Beni dinlemeye gelmemişlerdi aslında. Bir sonraki eğitimi dinlemeye gelmişlerdi.
Ama sesimizi duyurduk. <laughs> Öyle düşünelim.
<laughs> Ama evet benim sona kalmamın öyle bir avantajı oldu. Çok fazla kişi dinledi. Ben de şunu anlayamıyorum. Eğitimci aileyi dinlemeden, aileyi anlamadan sadece kendi içinde ne kadar ilerleyebilir? Bu iş, hani biz otizme de puzzle diyoruz. Gerçi hani bu puzzle amblemi artık kullanılmıyor kapitalist sistemin getirmiş olduğu bir takım şeylerden dolayı ama bence puzzle önemli bir e, şey.
Ben de seviyorum ya puzzle figürünü.
Seviyorum. Çünkü puzzle gibi yani bir tanesini yerine tamamlamadığınızda o resim oluşmuyor.
Kesinlikle.
Yani S T K o resmin çok önemli bir payını veriyor. Yurt dışında Emre Hoca'nın konuşmasında vardı. Bu işi S T K'lar yönetiyor. Çok büyük S T K'lar var yurt dışında. Ve bütün bu araştırmaları da onlar yapıyorlar. Bilimsel araştırmaları da onlar yapıyorlar. İşte vakıfların çok başındaki kişiler var. E, çünkü hani o attan düşmek çok başka bir şey hocam. Yani bir şeyi yaşamakla, hani diyorsunuz ya aileye, ben de mesela bazen aileye konuşuyorum. Şöyle yapmalısınız, böyle yapmalısınız. Ama ben onu yaşadığımda onu yapamıyorum. Neden yapamıyorumun ayrıntısını bilmek işte bir level sonraya gitmemizi sağlıyor. Bir kitap okumuştum.
Evet.
Bir onkolog e, kendi kanser hastası oluyor ve o durumu değerlendiriyor.
Hı hı.
Yani hani ben onkolog ve bir kanser tedavi ederken şimdi ben kanser hastasıyım ve aslında insanlara ne kadar üstten konuşmuşum.
Hep diyorsunuz ya zaten yaşamayan e, bilemez. Ya bilemez çok doğru bir şey değil. Bilir ama en iyi yaşayan bilir diyelim.
Heh.
E, çünkü bil, bilemez de çok iddialı olur. Bir şekilde anlamaya çalışıyoruz biz de ailelerimizi buradaki e, verdiğimiz eğitimlerde ve onlara yönelik doğru iletişimleri, onlara sağlıklı gelebilecek e, iletişim tarzını benimseyip onlara yönelik bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki biz aileye çok önem veren bir kurumuz. Bence bunun e, sizin yönetiyor olmanızda çok büyük bir etkisi var. Çünkü anne payı çok bambaşka yani o yüzden dedim en iyi yaşayan bilir diye.
Hı hı. Evet.
Şöyle özetleyelim. Hani S T K'ların oluyor olması çok önemliydi. Bir sonraki kongrede bence S T K panelinin tekrar olmasını ve sürenin daha uzun olmasını istiyoruz.
Evet.
E, ayrıca bir de aile paneli olmasını isteriz.
Evet.
Ben de çok küçük bir e, istekte bulunmak istiyorum UDEMKO'ya.
Buyurun.
Özel eğitimde bence e, psikologlar da çok önemli bir parçası ama e, hiçbir panelde buna e, dair bir şey göremedim açıkçası. Uzun sekizin üç keredir katılıyorum. Üçünde de hiç buna dair bir şey görmedim. E, aileyle iletişimle alakalı da bence psikologların yapabileceği bir panel çok önemli. Çünkü evet aile konuşacak, e, Eğitimciler konuşacak. Bir de eğitimcilerin aileyle iletişiminin de çok önemli olduğunu vurgulamamız gerekiyor.
Hı.
Bu iletişimde en doğru psikologların aktarabileceğini düşünüyorum. Bence burada bizim de çok önemli bir payımız var özel eğitim, e, özel eğitimin içinde. O yüzden bir sonraki UDEMKO'da mutlaka psikologların da bu panelinin olması çok hoşumuza gider bence. E, çok da ilgi göreceğini düşünüyorum.
Ben de. Artı e, olay sadece e, özel eğitimle de ulaşmak mümkün değil bu çocuklara. Çocuklara ulaşmakta pek çok başka yöntemler de artık kullanılıyor. Zihin kuramı eğitimi mesela e, biz çok faydasını görüyoruz.
Kesin.
Bir tek, bir tek sözlü oturumda vardı galiba. Zihin kuramı var mıydı?
Birkaç tane evet sözel oturumda görmüştük onları, sözlü oturumlarda.
Ha, evet. E, ama panellerde yoktu. E, bir de kaygının, yani otizm çocuklara kaygı çok eşlik ediyor. Özellikle büyük yaşta. Ben kendi oğlumdan görüyorum onu. Onun için psikologların burada da aslında bir rolü oluyor. Yani zihin kuramı, kaygı bozukluğunu harmanlayan bir e, sistemin içerisinde e, özel eğitimin yanı sıra, özel eğitimsiz zaten olmaz ama özel eğitimin yanı sıra e, çok da faydasını görüyoruz.
O sosyal becerileri, kaygıları, korkuları, işte takıntıları vesaire falan bunları da unutmamamız gerekiyor.
Evet, evet. Tabii. Onları çünkü anlayarak aslında e, yönetmeye çalışmak. Yani sadece davranışsal yöntemlerle e, o çocuğun o kaygısı bazen daha da tetiklenebiliyor.
Kesinlikle öyle.
Ki artık yani o kabul karar kararlılık terapileri bunlar şunlar daha anlamaya yönelik e, oluyor. Hem çocuğu anlamaya hem aileyi anlamaya yönelik oluyor. Evet, yani e, bu e, sohbeti hem çok memnun kaldığımızı, bir de en önemli şey dostları görmek oluyor.
Evet, onu da ekleyelim mutlaka, kesinlikle.
Hocalarımızı görmek oluyor. Yani ben orada da çok büyük e, besleniyorum. Gittiğim zaman hem e, diğer rehabilitasyon merkezlerinden e, şeylerim oluyor, arkadaşlar, dostlar oluyor. Hem diğer S T K'ları görüyorum, hem akademisyenleri görüyorum, pek çok akademisyen görüyorum. Aileler oluyor. Ee, bazen gelip işte bana işte Parin Hanım ben sizi Instagram'dan takip ediyorum, burada gördüğümden dolayı çok mutluyum diyenler oluyor. Hatta bu e, UDEMKO'da bir eğitimci bana şöyle bir şey söyledi. Çok mutlu oldum, bunu paylaşmak istiyorum. E, ben demişti sizin bir şeyinizde, konuşmanızda hani ailelere birçok şey söylüyorsunuz, yapmalısınız, etmelisiniz.
Hı hı.
Ama orada hani o ahkamı kesmek her zaman için bir önce anlamaya çalışın aileyi. Hani orada neden yapamıyorum bir çözmeye çalışın e, demiştiniz ve ben kendimde bunu görmüştüm ve düzeltmiştim e, demişti bana. O da beni çok mutlu etti. Onun için hem bilgi dolu hem iletişim dolu, e, çok güzel ve zaten başkanlar, eş başkanlar harikalar ikisi de, e, hem Ümit Hoca hem İbrahim Hoca. Arkadaki kongre ekibi hepsi, e, Uğur Hoca, Ali Kaymak Hoca, e, Gökhan Hoca, e, hepsi çok çok kıymetli. E, onun için e, tekrarlarında tekrar görüşmek üzere diyoruz. E, böyle bir UDEMKO özeti yapmak istedik.
Şunu ekleyeyim son olarak. Ben de bu UDEMKO'yu biraz şey gibi görüyorum. Şeker bayramı gibi. Özel eğitimi şeker bayramı.
<laughs> Evet, kucaklaşıyoruz.
Herkes birbirini görüyor, işte selamlaşıyor, merhaba diyoruz falan. Ee, o yüzden herkesi görüyor olmak, herkesin iyi olduğunu görüyor olmak, e, orada birçok şeyin yapılıyor olduğunu görmek ve bu işin ihmal edilmediğini görmek hepimizi iyi hissettiriyor. E, o yüzden tekrar son kez teşekkür ederek e, bitirebiliriz bence yayını.
Evet, başka bir e, videolu sohbette görüşmek üzere.